Merhaba, bugün sizlerle Alpaga çiftliğine gidiyoruz. Alpagalar bildiğiniz gibi yeni dünya develerinden hörgüçsüz develer, lamaların biraz küçüğü, otçul hayvanlar. Yakındaki çiftlikte gidip şimdi onları gezdireceğiz, belki besleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Ve işte Alpaga çiftliğindeyiz. Çiftliğe geldik. Covid kapsamında giriş koşulları tabii ki oldukça değiştirilmiş. Ellerimizi steril ettik, ayaklarımızı bir suyun içine batırdık, içeri girdik. Alpagalar hakkında genel bir bilgi aldık. Ondan sonra herkes kendi alpagasıyla buluştu. Bizimkinin adı Sweet Pea. Kişiliği olarak fazla yumuşak başlı değil, biraz inatçı olduğu söylendi. Göreceğiz bakalım inatçı mı değil mi? Lamagillerden alpagalar milattan önce evcilleştirmeleri 3000 yılına uzanıyor. 18-24 ayda bir tüyleri kırpılıyor. Bir alpagadan ortalama 3 ila 4 kilogram yün elde ediliyor. Gebelikleri 11 ila 12 ay sürüyormuş. Ortalama ömürleri 20-25 yıl. Bu da çiftliğin keçilerinin olduğu alan. Bebek keçiler en çok bu trambolinde zıplamayı ve kaydıraktan kaymayı seviyorlarmış. Biz de şu anda keçilerin beslenme saatine denk geldik. Gerçekten çok şirinler. Yaklaşık 2 saat süren 2 kişilik bu aktivite için toplamda 25 pound ödedik. 4 kişiye kadar bir lamayı gezdirip besleyebiliyorsunuz. Besleme kısmını Covid kapsamıyla kaldırmışlar. Biz sadece gezdirebildik. Ayrıca şöyle de bilgi verebilirim. Lama evlat edinebiliyorsunuz. Senede 15 pound, 30 pound veya 65 pound vererek silver, gold, platinum üyeliklerle bir alpagaya sahip olup onun bakımını üstlenebiliyorsunuz. Veya 6000 pound ödeyerek bir alpaga satın alıp evinizin bahçesine getirip bahçesinde besleyebiliyorsunuz. Bu minik gezimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinizi öpüyorum. Sevgiler.